Hepinize merhabalar. Ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun konusu Japonya'da en sevdiğim beş şey. Böyle bir doğaçlama bir video olacak. İçimden böyle bir video yapmak gelmek istedi. Yine dilim damağıma her şey birbirine karıştı ama hadi devam ediyoruz. Birincisi Japonya'nın güvenli olması. yedi gün yirmi dört saat istediğiniz yere gidebilme özgürlüğü ve bunun için korkmanıza ve endişelenmenize gerek yok. İkincisi seven eleven, Family Mart gibi, buraya videoya koyarım onların ben resimlerini. Bu gibi market zincirlerinin yedi gün yirmi dört saat Japonya'nın doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine yedi gün yirmi dört saat açık olması ve bu marketlerde fotokopi çekebiliyorsunuz. Dünyanın her yerine faks gönderebiliyorsunuz, arabanızı sigortalayabiliyorsunuz ve yedi gün yirmi dört saat sıcak ürünler veya soğuk ürünler alabiliyorsunuz. Banka A T M'sini kullanabiliyorsunuz. Yani bu marketlere bayılıyorum. Bunlar gerçekten hayatı kolaylaştırıyor. Ya da Amazon'dan veya Rakuten'den ya da Yahoo gibi alışveriş sitelerinden almış olduğunuz ürünleri çalışıyorsanız diyorsunuz ki benim ürünümü yakınımda bu market var, buraya bırakın diyorsunuz ve günün herhangi bir saatinde gidip alabiliyorsunuz. Gerçekten hayat kurtarıyorlar ve yemekler de hazır yemekler olsun, noodle'lar olsun, onları da alıp sıcak sudan bulunuyor genelde o marketlerde. Sıcak suyla birleştirip günün herhangi bir saatinde yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Bu sadece bana yakın olduğu için değil, Japonya'nın her tarafında bunu bulabiliyorsunuz ve bu gerçekten bir harika bir şey yani. Ee, kendinizi en azından şehirde yalnız hissetmiyorsunuz. Yalnız canınız sıkıldı. Gidiyorsun markete, bir şeyler alıp oturuyorsun, arabanda yiyorsun. Oraya zaten müşteriler geliyor. En azından bir yalnızlığı gidermek için bile bir yer. Onların hatta yemek yeme yerleri de vardı. Resmini bulabilirsem koyarım. Bu korona döneminden sonra birçok yer normalde yemeğinizi de orada alıp yiyebiliyorsunuz. Ee, bazıları gece ondan sonra kapatıyor o şeyleri, yemek yeme yerlerini. Çünkü orada uyuyan falan insanlar olmuş daha önceden. Bir başka şey Japonya'nın sessizliği, sakinliği, korna sesinin olmaması. Yaklaşık olarak dokuz on yıldır Japonya'da yaşıyorum ve bu zamana kadar e, hatırladığım iki üç, biraz daha abartalım hani altı yedi defa korna sesi duymuşumdur ve trafikte insanlar birbirine gerçekten çok saygılı. Acele etmek yok. Zaten yolun hız sınırı otuz, kırk, elli yani. Ve bu durumda o hız sınırını ben takip ediyorsam kimse basıp kornaya falan bir şey diyemez. Beni geçmek istiyorsa yanımdan geçebilir ancak.
Benim bu hoşuma gidiyor. Bazıları çok hız yapmak meraklısı olabilir. O zaman otoyollara çıkacaklar veya da yarış için özel pistlere gitmeleri gerekiyor. Ama şehir içerisinde trafik gerçekten çok yavaş akıyor. Bu aynı zamanda Japonya'ya ilk geldiğimde hoşuma gitmeyen bir şeydi ve müthiş trafik ışıkları vardı. Her yerde trafik ışığı vardı yani. Başlıyorsun her iki yüz, üç yüz, beş yüz metrede bir trafik ışığı var. Bu gerçekten trafikte büyük bir zaman kaybına neden olurken yeni başlayanlar için de bence çok iyi bir şey. Çünkü bir yere döneceksin, bir tali yoldan ana yola çıkıyorsun. Orada bile bir trafik ışığı var veya da yerde bir e, dur yazıyor, tomara yazıyor. Kurallara uyarsan çok rahat bir şekilde dünyanın en güvenli şekilde araç sürebileceğin ve motor kullanabileceğin şehri olduğunu düşünüyorum. Bir başka söylemem gereken şey, tabii ki bu kişiden kişiye değişir ancak benim çok hoşuma gidiyor ve Japon yemekleri, tempura, ramen, udon, bunlara bayılıyorum. Sukiyaki, shabu shabu, bunlar muhteşem dostum. Böyle bir lezzetleri neden Türkiye'de daha önce başka birileri düşünüp Türkiye'de olmadığını Japonya'ya geldiğimde gerçekten çok sorguladım. Yani bu yemeklere, Japon mutfağına bayılıyorum. Sushi. Sashimi de seviyorum yani çiğ olanı ama sushi de çiğ gerçi de sashimi böyle daha nama nasıl nasıl yani sadece e, altında pirinç yok. Onu da seviyorum ancak sushi'lerine zaten artık dünya bayılmaya başladı. O yüzden Japon mutfağı bir harika ve Japon sunumu bir muhteşem. Kaç oldu? Kaç olduğunu unuttuk. Neyse devam edelim. Başka en sevdiğim Donki mağazaları. Donki mağazaları da yedi gün yirmi dört saat açık, çalışanlar için hayat kurtarıcı olabiliyor. Özellikle vardiyalı çalışanlar için. Günün herhangi bir saatinde gidip elektronikten e, kozmetiğe, kozmetikten iç giyime, dış giyime her şeyi bulabileceğiniz bir e, mağazalar zinciri. O mağazaya bayılıyorum. İhtiyacım olan her şeyi orada bulabiliyorum. En önemli şey, dünyada birçok insan bunu sevmiyor. Hatta Türkiye'de mi diyebilirim yani. Arkadaşlık ilişkileri. Ben bayılıyorum arkadaşlık ilişkilerine Japonya'da. Aramızda bir mesafe var ve o mesafeyi koruduğumuz sürece birlikte raks edebiliriz. Bu da çok güzel bir şey. Önceden bunu mesela çok alışamamıştım. Ben sıkı fıkı olmaya alışmıştık arkadaşlarımızla. Hep öyleydik yani. Ama zaman geçtiğinde anlıyorsun ki öyle bir sıkı fıkılık falan bir durum yok. Bak şimdi hiç kimsen yok yani arkadaş olarak veya da sen beni izliyorsan bundan on yıl önce veya beş yıl önce hayatında olan birisi şu an hayatında veya da lise zamanları, ortaokul, ilkokul, işte üniversite zamanları böyle bir arkadaş ortamı diye birçok şeyler oluyordu yani. Ama burada arkadaş ilişkilerini, özellikle iş arkadaşları ilişkilerini çok seviyorum ya. Adam bir şey bilmiyor ve ben ona onu söylemediğim için ve bana küsmüyor yani. Ben de ona küsmüyorum. Mesela iş yerinde bir arkadaşın düğünü vardı.
Ben nereden bileyim, ben bir yerleri o zaman kültürü bilmiyorum tabii ki. Beni düğüne çağırdı. Çok da o zaman dilim falan da yok. Ya ben de onu başımla otoparka giderken dedim ki onun dedim düğünü varmış, sen de geliyor musun? İstersen beraber gidelim dedim. Çocuk böyle bir bozuldu, şey yaptı. Nasıl ya? Ben gidiyorum. Orada birden bir ses duydum. <laughs> O yüzden böyle bir kedi sesi mi dedim yani. Buraya da gelirken bir şey, köpek vardı. Onun sesi mi dedim. Çok <laughs> birden korktum yani. Bana söylediği için mi, konumuza geri dönecek olursak, bana söylediği için mi bozuldu bilmiyorum. Ona söylememiş. Yani ben de çok utandım dedim. Kazan çömlek patladı yani. Böyle bir kültür var mesela. O evlenmiş mesela, bana söyledi. Beni düğününe davet, davet almadım dedi. Ya ben de dedim dilim de çok iyi değil. Çevirdim ya kusura bakma şimdi sen dedim onu bu arkadaşa söyleme olur mu? Yok ben öyle bir şey zaten asla dedi söylemem dedi. O kendi tercihi çağırmadı falan dedi yani. O yüzden ben katılmayacağım dedi. Ya bunu çok seviyorum ben. Komşum bile yani hep aranda bir mesafe olması bence güzel bir şey yani. Daha sonra sorun oluşmaması açısından baştan mesafeli gitmek. Şu an mesela hiçbir Japon arkadaşımla en ufak bir sorun yaşamadım, tartışmadım. Bir yere gideceğimiz zaman mesela bir hafta önceden genellikle ben erken olabilir bana göre yeterli bir zaman ama bir Japon'a göre daha erken olabilir. Genelde bir hafta önceden söylerim. Böyle bir şey yapabilir miyiz? Yapabiliriz derse yaparız, yapamayız derse yapamayız yani. Çok da şey yapmam, umursamam yani. Ama bu gerçekten müthiş sevdiğim bir özellik yani. Bayılıyorum yani. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yine böyle bir şeyler oldu. Yine ağzım dilim damağıma dolaştı. Yani mesafeleri korumak çok iyi değil mi ya? Çok bence müthiş bir şey ya. O mesela bir de en sevdiğim bir şey daha var. Mesela ben o zaman büyük bir fabrikada çalışıyordum. Ee, yemekler var. Yıl sonu yemekleri. Golden Week, Obon, Yasumi, işte yeni yıl yemekleri. Yani beşinci ayda, sekizinci ayda ve on ikinci ayda size kısaca bahsetmek istersem yıl sonlarında böyle zamanlarda büyük tatillerden önce yemekler var. Şirket yemekleri bunlar. İsteyen katılıyor, isteyen katılmıyor. Katılanlar oraya bir çek çek yapıyor. Katılmayanlar katılmıyor. Ama orada içiyorsun böyle üst liderlerin de yanında biraz da seni seviyorlarsa ben onlarla iletişim kurmak için başta çok utanmıştım. Sadece bir yabancı ben varım. Orada da bir yabancı ben olunca biraz daha hani ilgi çekici oluyorsun. Böyle diyorlar ki işte zor değil mi böyle şeyler, şey değil mi? Gecenin ilerleyen saatlerine gelince herkes kafayı yapıyor tabii ki. Daha samimi bir ortam oluşuyor.
Diyorsun ki tamam bitti. Ee, bu oradaki şey hesabı ödüyorlar mı? Diyaloğun iyiyse, o ambiyansa uyum sağlamışsan oluyor herhalde bu, bilmiyorum. Çünkü başka yabancı arkadaşlarımla konuştuğumda onların şirketinde öyle olmadığını söyledi. İkinci bir yere içmeye gidiyorsun. Bu sefer daha sınırlı bir kişi geliyor. Büyük bir kısım knockout olduğu için ilk yerde bayağı bir alkol aldığı için daha devam etmek istemiyor. Ee, orada benim bölüm şefim, onun yardımcısı yani benim ekibim de yani bizim beraber çalıştığım arkadaşlarımdan da iki üç kişi vardı. Gidiyorsun biraz daha böyle host club tarzı eğlencenin boyutu değişiyor ve bunu e, birlikte eğlenebiliyorsun orada işte. Orada geliyor hanımefendiler, sohbet etmeye başlıyorsun. Onlar sohbet ediyor. Alttan üstten konuşmalar birbirine giriyor ama hani derler ya Japon ya da hani yabancılara karşı kötü şey, e, bu normal sosyal hayatta olmuyor işte. İşteyken level atlaman zor olurken ama oradayken çok güzel birlikte eğlenebiliyorsun. Müthiş deneyimler yaşıyorsun. Sonra bunlar devam durmuyorlar. Üçüncüye gidelim diyorlar. Artık e, bazen gittiğim zamanlar oluyor. E, şirket yemeklerini seviyorum diyeyim yani. Çok eğleniyorsun. Ve orada olan şeyler, herkes el ense bilmem bir şeyler, her türlü eğleniyorsun yani yanında bir bayan arkadaşınla da eğlenebilirsin. Şu anda öyle şeylere de dikkat ediliyor. Sekihara, pavahara, baskı falan filan var yani. Sekihara'da sen iş arkadaşını yemekte ellediysen yani seks, Türkçe'ye çeviremiyorum onu. Seks yapmaya teşebbüs ettiğin falan gibi öyle şeylerin cezası da var yani. Öyle şeyler ayrı bir konu. Neyse o konumuz dağılmasın. Şirket yemekleri. Buna da bayılıyorum işte. Ben orada bir yaşanan ne olursa olsun demek istediğim şu. İşe döndüğünde e, normal böyle önünü ilikliyorsun. Herkes merhaba merhaba diyor ve ciddi ortam bozulmuyor ve böylelikle de lakayt mi deniyor yani? Lakayt mi? Yalaka, lakay ya öyle bir laşkalaşmış bir şey oluşmamış oluyor. Bunlar benim Japonya'nın sevdiğim şimdilik en beş yanı. Başka beş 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 böyle ilerleyen zamanlarda video serisi devam edecek. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Benim tek motivasyonum paylaşma, beğeni, izlenme şu anda. Herhangi bir maddi kazançla ilgili bir düşüncem yok. Ve video çekerken kendimi deşarj olmuş hissediyorum. Böyle şeyleri paylaşmak istiyorum. Başka videoda görüşelim mi? İstiyorsan söylediklerimi yap. Bay bay.